Çok geçmeden gerçek uçan daireler görüldüğü ihbarları San Francisco'dan Timbuktu'ya yayılmaya başladı ve uzaylılar tarafından kaçırılma olgusu doğdu. Dünyayı bir uzaylı çılgınlığı kaplamıştı. Ne olursa olsun halkın hayal gücü insanoğlunun atacağı en büyük adımın temelini oluşturdu. sekiz yıl içinde Amerika bir ulaşım sistemi kurup uzay yolcusu bir ulusa dönüştü. Belki de Mars'taki komünistlere demokrasi götürmeye niyetliydiler. Ancak en fazla Ay'a kadar gidilebildi ve orada uzaylı olmamasına rağmen eğer biz oraya kadar gidebiliyorsak, öyleyse gezegenler arası uçuş yapabilen uzaylı bir yaşam formu da var olabilir diyebiliriz. Peki ya Mars? Teknolojimiz ilerledikçe robot bir izciyi kızıl gezegene yolladık. İniş çok başarılıydı. Robot yere kondu, kamerasını açtı ve sonunda Mars'a iyice bir bakabildik. Beklediğimiz gibi değildi.